Şaka yapacağı aklına gelir miydi Hazreti Ömer'in?
Hazreti Ömer şaka mı?
Şaka yapıyor. <laughs> Diyor ki Suheyb'e, ya Resulallah diyor, baksanıza diyor Suheyb'e diyor. Gözü ağrıyor ama hurma yiyor. Tabii Suheyb hiç dinlemiyor onu. Yemeye devam ediyor. Hurmaları, hem de taze hurmalar böyle. Ekmek falan yemiyor. Direkt hurma. Birbirlerine bakıyorlar. Bu sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Suheyb sen hem gözün ağrıyor hem de hurma mı yiyorsun? Duruyor Suheyb, Peygamberimize bakıyor. Ağrımayan tarafımdan yiyorum ya Resulallah diyor. Yemeye devam ediyor. Bunun bu şakasına Peygamber Aleyhisselatü Vesselam azı dişleri görünceye kadar gülüyor. Bütün oradaki sahabilerin yüzlerinde tebessüm oluşuyor. Sanki Ömer Faruk, bak neşeye bak şimdi. Evlerinden, yurtlarından kovulmuş insanlar onlar değiller. Biz bunu başaramıyoruz değil mi? Yani yaşadığımız şeylere takılıp kalıyoruz. Geçmişte yaşadığımız şeylere takılıp kalıyoruz. Daha sonra da mesela sahabilerin Mekke'de yaşadıkları o olayları döndürüp döndürüp anlattıklarını görmüyoruz. Belki Z kuşağının da bize kızmalarının sebepleri de bu. Merhabalar efendim, yeniden hoş geldiniz. Hepinizin canı cennete. Bugün farklı, renkli, özel bir sahabiden bahsedeceğiz. Suheyb Er-Rumi diye tanınan bir sahabi. Ben Suheyb Er-Rumi'nin Rum olduğunu zannediyordum ama yaptığım araştırmaların böyle olmadığını gösterdi. Suheyb Er-Rumi ile ilgili bir rivayet vardı. Şakacı bir sahabi Suheyb. Sahabilerin hepsi aynı değil dostlar. Her birinin kişiliği, şahsiyeti, mizacı çok farklı. Kimi durgun durağan, kimi neşeli, kimi daha ciddi duruşlu ama farklı farklı özelliklere sahipler. Suheyb de bunların içerisinden neşeli bir sahabi. İbn-i Mace'de geçen bir rivayet okumuştum ben. Önce o rivayetten bahsedeceğim. Ondan sonra belki hani hadislerin aslında kısa bir rivayet okuyoruz ama onun tarihi arka planı nedir? Hangi ortamda olmuştur? Nasıl gerçekleşmiştir? Bunları da bulabileceğimize dair bir örnek sunmaya da çalışacağım size. İbn-i Mace'de geçen rivayete göre kendisi anlatıyor Suheyb Er-Rumi. Bir gün diyor Peygamberimizin yanına girdim. Kendisi sofrayı kurmuş, ekmek ve hurma yiyordu. Bana sokul sen de ye dedi. Ben de oturdum, hurmalardan yemeye başladım. Bu arada Peygamberimiz gözün ağrıdığı halde hurma mı yiyorsun dedi. Gözünde bir rahatsızlık varmış Suheyb'in. Ben de döndüm Efendimiz'e, öbür tarafımla çiğniyorum ya Resulallah dedim. Ve benim bu şakama Peygamberimiz azı dişleri görününceye kadar güldü. Rivayet bu kadar. Yani Suheyb bir gün Peygamberimizin yanına giriyor. Peygamberimiz yemek yiyor ve Efendimiz onu buyur ediyor ama o hurmadan yiyor, ekmekten değil. Efendimiz de ona şaka yapıyor. Gözün ağrıdığı halde hurma mı yiyorsun? Ne alakası var diyeceksiniz ama işin esprisi de burada. Belki şakalar toplumdan topluma değişebilir. Bir toplumun güldüğü şakaya diğeri gülmeyebilir ama Suheyb de çok hazır cevap bir sahabi. Hemen cevabı yapıştırıyor. Ağrımayan tarafımla öbür tarafla çiğniyorum ya Resulallah cevabını veriyor. Şimdi ben bu rivayetin peşine düştüm Ömer Faruk ve bu olayın nerede gerçekleştiğini tespit ettim. Bu güzel bir şey. Yani hadisleri aslında biz ciddi araştırdığımız zaman o hadislerin ortamını bulabiliyoruz. Buna örnek olsun diye ben anlatıyorum. Bir parça belki bu ama Suheyb Er-Rumi'den başlayalım. Suheyb asıl adı Umeyre aslında. Umeyre ama ona Suheyb denilmiş. Çünkü kendisi kırmızı saçlı, kırmızı sakallı ve kırmızı yüzlü bir insan. Sat, H ve B harfiyle sahibe aslında kırmızılığı ifade eden bir kelimedir. Suheyb kızılcık demek. İsmi tasgirdir bu. Yani kırmızı tenli ve kırmızı saçlı sakallı olduğu için Rumlar ona Suheyb ismini koymuşlar. Asıl adı bu değil. Çok renkli bir sahabi. Hem beden fizik olarak renkli hem de kişilik olarak çok renkli bir sahabi. Kendisi Musul Araplarından Ömer Faruk, Rum değil. Hanedan çocuğu, baskına uğruyorlar. Rumlara esir düşüyor Suheyb. Ve orada uzun süre kalıyor. Rumların içinde kaldığı için de aksanı biraz bozulmuş. Yani Arap kendisi, Arapça konuşuyor ama Rumların içerisinde Rumcayla da tanışıyor bu arada. Ama aksanı biraz bozulmuş.
Dili kırık diyebilir miyiz hocam?
E ama bu şey de biraz biliyor musun? Hani bazı insanların böyle hani aksanı bozulur ama bir tatlılık verir ona.
Evet.
Suheyb'in de o aksanı ona çok farklı bir tatlılık da vermiş. Adam zaten renkli, güzel bir adam, neşeli bir adam, hayat dolu bir insan, hoş sohbet bir insan. Bir taraftan da dilinin böyle biraz hani böyle pertek, tatlı, değişik bir şey olur ya. O dilinin farklı olması ona değişik bir tat, renk de vermiş ve işin güzel tarafı, araştırmalarımda şunu gördüm ki Suheyb ile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam önceden de arkadaşlar. Nasıl olmuş bu?
Peygamberlik gelmeden önce.
Tabii peygamberliğinden önce. Nasıl olmuş peki? Suheyb Rumlara esir düştü. Bir süre orada kalıyor. Köle olarak kalıyor tabii. Onu farklı rivayetlerde var ama Abdullah bin Cud'an biliyorsun Mekke'nin en zengin, Kureyş'in en zengin dört adamından birisi Abdullah bin Cud'an onu satın alıyor. Tabii Suheyb asil bir aileden geliyor. Hanedan çocuğu, ağzı laf yapıyor, çok zeki, girişken ve çok renkli bir insan. Abdullah bin Cud'an onun bu özelliğini fark ediyor, zekasını fark ediyor, onu azat ediyor ve birlikte ticaret yapıyorlar. Suheyb Mekke'de aslında kimsesi olmayan birisi. Köle olarak geliyor, azatlı oluyor. Bunlara mevali diyorlar. Her ne kadar azatlı olsa da, yani özgürlüğüne kavuşsa da o toplumda kölelikten gelen birisi asla özgür bir insan muamelesi görmüyor. Ama yine de köle değil. Abdullah bin Cudan'la ticaret yapıyorlar ve bu arada Suheyb ciddi mal da yapıyor. Yani mal biriktiriyor. O ticaretten dolayı mal varlığına sahip oluyor ve Peygamberimiz peygamber olmadan önce de arkadaşlar. Suheyb çok düzgün bir insan. Neşeli, hoş sohbet ve Peygamberimiz onunla zaman geçirmeyi çok seviyor. Önceden arkadaşlıkları var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verilince Suheyb ilk inanan insanlar arasında yer alıyor. Genelde sayılmaz değil mi? Yani Suheyb'in ilk Müslümanlar arasında olduğu sayılmaz ama ilk Müslümanlar arasında Suheyb Er-Rumi de var.
dostlar. Ve bu arada tabii kimsesiz olduğu için o zulüm gören, işte Habbab gibi, Bilal gibi çok büyük zulüm gören insanlar arasında, Müslümanlar arasında Suheyb Er-Rumi de var Ömer Faruk. Tabii hicret gündeme geliyor. Yıllar geçiyor aradan ve Suheyb Peygamberimize diyor ki ya Resulallah, hicret edeceğiniz zaman Medine, o zaman Yesrib tabii ismi Medine değil biliyorsun. Yesrib'e gitmeden önce bana da haber edin, beraber gidelim diyor. Bu arada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hicret öncesinde Hazreti Ebu Bekir'le görüşüyor ve Hazreti Ebu Bekir diyor ki Suheyb'e de haber et. O da diyor ki gelsin. Tabii o telaştan, korkudan biliyorsun Peygamberimiz çok kritik bir durumda Mekke'yi terk etmek zorunda kalıyor. Evini çevirmişlerdi. Biliyorsun katiller tarafından evi sarılmıştı.
Evet.
O vaziyetteydi. O korkunç ortamdan dolayı da Hazreti Ebu Bekir Suheyb'e haber etmeyi unutuyor. Tabii Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir çoktan yola çıkmış gitmiş oluyorlar. Suheyb haber alıyor Peygamberimizin çıktığını ve kendisinin unutulduğunu haber alıyor. Tabi Hazreti Ebu Bekir onu da mazur görmek lazım. O ortamda haber edememiş. Bir şekilde imkan olmamış. Bunun üzerine Suheyb Er-Rumi hazırlıklarını yapıyor Ömer Faruk ve hicret için yola çıkıyor. Tabi onun hicret için yola çıktığını duyan müşrikler, putperestler önünü kesiyorlar. Bir dakika diyorlar. Sen çulsuz bir adamdın. Mekke'ye geldin, adam oldun. Malını mülkünü burada biriktirdin. Biz seni bırakmayız diyorlar. Böyle elini kolunu sallayarak sen gidemezsin. Peki diyor Suheyb, ben diyor her şeyimi size versem, neyim varsa versem beni bırakır mısınız diyor, özgür bırakır mısınız? Tamam o zaman bırakırız diyorlar. Suheyb neyi var neyi yok onlara veriyor Ömer Faruk. Hatta sakladığı bazı malları varmış, onları dahi veriyor. Daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Suheyb'in bu ticaretinin çok büyük kar ettiğini ona müjdeleyecek. Ve tabii her şeyini bıraktığı, onlara verdiği için Suheyb için hicret çok zor oluyor. Ve yolda hem yoruluyor hem gözü de iltihaplanıyor. Bir gözü iltihaplanmış. Hastalanıyor gözü ve Kuba'da Peygamberimize yetişiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı soruşturuyor. Gülsüm bin Hıdm'ın evinde olduğunu söylüyorlar. Hemen oraya gidiyor. İçeriye buyur ediyorlar Suheyb'i. Peygamberimiz orada var. Hazreti Ebu Bekir var, Ömer var. Orada başka sahabiler de var. Muhtemelen Hazreti Ali de o sırada oraya gelmiş. Daha sonra geliyordu ya Hazreti Ali. Böyle bir meclis, bir ortam var ve sofra kurmuşlar. Tam yemek sırasında. Bak şimdi ortamı buluyoruz Ömer Faruk. Araştırdığımız zaman hani ben yanına girdim, Peygamberimiz yemek yiyordu, hurma ve ekmek yiyordu diye anlatıyordu ya Suheyb.
Evet.
Aslında olay nerede gerçekleşiyor? Kuba'da. Kimin evinde? Gülsüm bin Hıdm'ın evinde gerçekleşiyor. Suheyb'i görünce çok seviniyorlar tabii. O da kurtulmuş gelmiş. E tabii gözü iltihaplı falan olsa da bu büyük bir sevinç kaynağı oluyor. Tam böyle yemek sırası Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte o sırada diyor ki Suheyb'e, sokul diyor sen de ye. Hemen sokuluyor Suheyb. E tabii uzun yoldan gelmiş, yorgun ve aç, direkt hurmalara saldırıyor. Başlıyor hurmalardan birer ikişer ağzına atmaya. O kadar iştahlı yiyor ki sahabiler onun iştahını hayretle ve böyle güzellikle izliyorlar, gülümsüyorlar. Ve Hazreti Ömer Efendimiz, şaka yapacağı aklına gelir miydi Hazreti Ömer'in?
Hazreti Ömer şaka mı?
Şaka yapıyor. <laughs> Diyor ki Suheyb'e, ya Resulallah diyor, baksanıza diyor Suheyb'e diyor, gözü ağrıyor ama hurma yiyor. Tabii Suheyb hiç dinlemiyor onu. Yemeğe devam ediyor. Hurmaları, hem de taze hurmalar böyle, ekmek falan yemiyor. Direkt hurma Dikkate almayıp yemesine devam edince birbirlerine bakıyorlar. Bu sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Suheyb sen hem gözün ağrıyor hem de hurma mı yiyorsun? Duruyor Suheyb, Peygamberimize bakıyor. Ağrımayan tarafımdan yiyorum ya Resulullah diyor. Yemeye devam ediyor. Bunun bu şakasına Peygamber Aleyhisselatü Vesselam azı dişleri görünceye kadar gülüyor. Bütün oradaki sahabilerin yüzlerinde tebessüm oluşuyor. Sanki Ömer Faruk, bak neşeye bak şimdi. Evlerinden, yurtlarından kovulmuş insanlar onlar değiller. Biz bunu başaramıyoruz değil mi? Yani yaşadığımız şeylere takılıp kalıyoruz. Geçmişte yaşadığımız şeylere takılıp kalıyoruz. Daha sonra da mesela sahabilerin Mekke'de yaşadıkları o olayları döndürüp döndürüp anlattıklarını görmüyoruz. Belki Z kuşağının da bize kızmalarının sebepleri de bu.
Memleketlerinden gideri çok olmamış muhtemelen. Bir iki günlük bir süre geçmiş.
Yani hani on gün, beş gün, bir hafta olsun, tamam mı? Yani bir ay olsun. Çok taze yani, daha Medine'ye, Yesrib'e ulaşmamışlar. Kuba'dalar daha. Hicret tamamlanmamış yani. Yer, yoldalar.
Yani siz mesela bunu anlatmamış olsanız, bu süreç en baştan bu şakalaşma olayı olmamış olsa derdim ki herhalde perperişanlar, herkesin suratları asık, ne yapacağız biz şimdi, bittik, mahvolduk modundalar diye düşünürüm yani.
<laughs> İşte öyle değil işte. Bak Müslümanın aslında enerjisi de hayata bakışı da böyle olmalı. Z kuşağı bu anlamda haklı. Yani tamam geçmişte bunları yaşadık da geleceğe dair neyimiz var? Sürekli geçmişe öykünmek yerine tamam geçmişten dersimizi alalım da önümüze bakalım artık. Geleceğe dair neler söylüyoruz, neler yapacağız? Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabilerin her ne kadar çok büyük badireler yaşasalar da Peygamberimiz ölümden döndü biliyorsun. Oradakilerin hepsi ölümden döndüler. Hicret ediyorlar ama buna rağmen yine de neşelerini koruduklarını görüyoruz. Neşesini kaybeden her şeyini kaybeder. Bu nedenle tadında yerinde şakalar olmalı ve neşemize sahip çıkmalıyız. Allah neşeyle kaliteli ve seviyeli ve ilkeli bir hayat yaşamayı hepimize nasip etsin.
Amin.
Bugünkü programımız da burada bitiyor. Hepinizin canı ayrı ayrı cennete. Allah ellerimizi bırakmasın.